Bütün menüyü tekrar bir baştan aşağı düşünerek yazın. Lütfen hakkaniyetli olun.
Evet.
Her zaman için söylüyorum.
Yani sizi tenzih ediyorum, sakın yanlış anlamayın ama ben programda birkaç kere gördüm. Bir iki kayınvalide değerlendirme yaparken aa ben onu unutmuştum, evet onu da beğenmiştim dedi.
Birkaç kere mi? Birkaç bin kere oldu.
Evet.
Yani o yüzden köz patlıcan çorbası,
Siz çok uyardınız Zuhal Hanım.
Unutulma. Ben bazen unutuyorlar çok yemek
evet.
Hı.
olunca.
Evet evet ben onu atlamıştım.
Köz patlıcan çorbası vardı. E, girit ezmesi, pancar salatası, boşnak mantısı, dana parmentiyenin yanında lor peynirli mevsim e, Akdeniz salatası, enginarlı pilav ve kabak tatlısı yanında çilekli tarçınlı şerbet ile.
Boşnak mantı. Evet. Evet.
E, tekrar hatırlatayım çünkü beğendiğiniz beğenmediğiniz olabilir, unutabilirsiniz. Üzerinden vakit geçti. Emriye Hanım'ı bekliyoruz. Bakmayalım puanları, birbirimize de bakmayalım yazarken. Herkes yazdı sanırım gördüğüm kadarıyla. Şimdi hanımlar her gün ben size bunu söyleyeceğim. E, şu noktada kimse puanını açmadığı için değiştirme şansınız var. Puanınıza emin olamayan varsa lütfen düzeltmesini, değiştirmesini yapsın. Sonrasında ben değiştirmek istiyorum Zuhal Hanım derseniz kabul edemem. Çünkü puanları bir kişininki bile açıldıysa eğer artık değiştiremezsiniz. Onun için emin olmayan var mı aranızda? Değiştirmek isteyen var mı? Peki.
Hayır.
Yoksa haftanın ilk puanı Tuğba'dan, Tuğba'ya Serpil Hanım'dan bakalım kaç olarak gelecek.
Değiştirmeyi mi düşünüyordunuz? <laughs>
Kim? Düşünüyorsanız değiştirebilirsiniz.
Yok.
Ha peki. Lütfen hakkaniyetli, adil puanlar verelim.
İnşallah.
Buyurun Serpil Hanım, ilk olarak sizinle başlıyoruz. Kaldırın tam karşıya, gösterin yüksek sesle.
Beş mi?
Benden beş.
Aa!
Aa,
O kadar çok şeyi beğendiniz Serpil Hanım.
Evet.
Yani ben sizden en az sekiz bekliyordum.
Kapatın lütfen.
Yani ben sadece şu özel olarak hazırladığım görsel olarak masamın bile en alt beşten başlamasını bekliyordum. Ve daha dört kişi
Hii.
evet.
yarışacak. Belki unutan olacak, eksik çıkartan olacak, lezzetlerde çok büyük problemler olacak. yediyi sekizi onlara mı vereceksiniz?
Oh.
Yani sizden özellikle en az sekiz bekliyordum. Çünkü hani on şeyden sekizini beğendiniz.
Ben de en az yedi bekliyordum hanımefendi.
Yani kesinlikle yedi, sekiz bekliyordum.
Siz beğendiniz. Ne bu kadar çok kırdınız?
Yok be, mesela e, bir saniye ben yorum
Yani sadece masa düzenime bile beş
Dur
yapabilir miyim?
verilirdi.
annem.
Bir yorum yapabilir miyim biraz?
Canım benim, konuşmayandan kork işte.
Dur.
E, şöyle bir şey.
Yorum yapmayandan.
E, çorba e, çorbayı damak tadıma biliyorsunuz hani
Ama damak tadınız
Ama
ha
uymuyor diye puan
tadı, tuzu
uymuyor. Yok hani e, e, pilavın
kıramazsınız ki, öyle bir hakkınız yok.
Şok oldu gelin hanım.
biraz tuzluydu. E, tatlının da çok tatlı oldun.
Sessiz kaldı ya, yüksek verecek zannettiydi herhalde.
Hani tatlı da gerçekten kabak tatlısı da çok tatlı.
gerçekten kesinlikle kabul etmiyorum.
Ama salataların güzeldi.
Kesinlikle kabul etmiyorum.
Ana yemeğe, pilava puan yok mu?
Yani
Ana yemeği po- hepsine verdim.
sizden kesinlikle beş beklemiyordum. Çok çok şaşırdım. Yani siz de yarışacaksınız.
Ama üçten başlıyoruz.
Kayınvalidem de ona göre
Beş, iki puan
Ha, evet.
davranacak.
vermişsiniz hepi topu yani.
Sadece benim masa düzenim beş puandı. üç değil beş üzerinden değerlendirmeye
Yani siz bu durumda
Doğru, doğru.
başlamanız lazımdı.
masa de, şey düzenini
Yani
Beş çok ortalama vasat bir
koymamışsınız.
çünkü
puan.
Yani.
yani sırf masa düzenim beşti.
Yani siz bu puanı, bu yemekleri bu sofraya verdiyseniz vay haline diğer gelinlerin sizin uçurması lazım gelinleriniz ki bu hanımefendiden puan alsınlar.
Tamam işte ne olacak?
Hı.
Yanmış, kokmuş, yetiştirememişlere yedi sekiz vereceksiniz.
Ya ya.
Sizin de gelininiz yarışacak.
Zuhal Hanım, hep sessizden korkacaksın değil mi?
Yani şu an bu puanın üzerine çok çok özür Söylüyorum. Ama sizin gelininiz bir demet, bir dal dereotunu bile unutsa eksik menüyle değerlendir anne diyeceğim.
Evet, çok az.
Asla demedim ama şu anda diyorum. Hiç beklemiyordum. Kesinlikle hak etmiyorum.
Yani
Ben şu an bunu uygun gördüm.
Kesinlikle hak etmiyorum.
Bu puanı uygun gördüm. Bunu verdim.
Kesinlikle hak etmiyorum.
yani
Çok yanlış değerlendirdiniz.
Canım benim.
Belki de rakip olarak gördü seni, bilhassa mı düşük
Evet.
evet.
tuttu?
Gelin hanım,
Korktu mu gözünüz
Ben de öyle düşünüyorum.
beni dinler misin?
biraz?
Neden bize gözdağı veriyorsun?
Buyurun.
Herkes hak ettiğini
Hayır canım.
Gözdağı değil, kesinlikle.
alsın.
Eğer bu masaya beş verdiyse
Hayır öyle diyorsun ya, bir demet, bir demet şeye puan kırdıracaksın. Demek ki onu hak ettin, onu verdin.
Menüde yazıyor ama bir şey söyleyeceğim.
hayır.
Hayır.
Menüde yazıyorsa ve koyulmamışsa puan kırılır ondan, evet.
Hayır.
Evet.
Doğru.
Eksik olarak değerlendirebilir.
Tamam.
Değerlendirilir, evet, doğru söylüyor.
Çünkü ben anneme dedim ki kayınvalideme.
Mesela şu çilekli şerbet, tarçınlı çilekli şerbet dedi ya, örnek veriyorum önümüzdeki.
Evet.
Mesela tarçınlı ya da bir şeyini unutsaydı eksiye girerdi, biliyor musunuz? Çünkü öyle yazdırmış ya, menüye ne yazdırsa onu çıkartmak zorunda.
Evet. Yani kesinlikle sırf masa düzenim beşti. beş üzerinden değerlendirilmesi gerekiyordu.
Emriye Hanım'ın puanına geçeceğiz. Buyurun Emriye Hanım, siz de açın ve karşıya doğru kaldırıp en çok Emriye Hanım beğendi sanki ve
Yedi.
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 üç puanı nereden kırdınız Emriye Hanım? Sorabilir miyim? Kusura bakmayın.
Nasıl? Nasıl?
üç puanı nereden kırdınız?
Üç puanı.
Tek tek onları öğrenebilir miyim?
Ee, pilav tuzluydu.
Hı, tamam, bir puan.
Tamam, bir puan oradan kırdınız. Haklısınız.
Ne, ne demiştim?
Hı?
Çorbayı beğendiniz. Boşnak mantısı, el açması, el emeği. Onu beğendiniz.
Canım benim. Yarın kendi günü ya.
Tatlıya biraz tatlı.
Yoksa o puanı da vermezdim.
Biraz biraz tat, biraz e, tatlı, çok
Öyle mi?
Hı hı.
tatlı dedim.
Yarın gelini mi yarışıyor Emriye Hanım'ın?
Evet.
Ha, ondan mı diyorsun? Niye ama beğendi her şeyi hemen hemen?
Şimdi yarın kendi günü olduğu için biraz yüksek tutmuş.
Yani sizin de en az sekiz vermeniz gerekiyordu.
Ha- Hayır yok, öyle bir şey yok.
Öyle bir şey yoktu ya, beğendi.
Beğendiğim için beğendiğim için e,
Yani
Ama iyi,
hakkını verdim.
en az sekiz.
doğru bir puan vermiş. Doğru yani.
Hakkını verdim.
Evet.
Güzel puan yani.
Tamam.
Yani en azı biz yedi diye
Ben sadece pilavını
Yedi. Canım benim, sen yediyi de
düşündük.
Teşekkür
çok pil,
beğenmedin de hangi puanları bekliyordun bizden?
ederim.
Hayır, yediden.
Yani ben diyorum ki e, son bir günde gelebildik diyor. Ben inanın iki tane küçük bebeğimle son bir günde tüm masa düzenimi hazırladım. Çarşı çarşı koşturup özel
Ne alaka?
ama biz
Tamam da sen bu şeye,
kumaşçıdan gidip alıp diktirdim. Sizlere layık ve ilk güne layık özel bir masa hazırlamak için.
sizin yok böyle hazırlığınız.
Yani sırf, buyurun.
bir de beni dinler misin? Sen bu yarışmaya katıldıysan her şeyi göz alarak geldin.
Teşekkür ederiz de.
Tabii ki göze alarak geldim.
Ha, onun için her şeye de katlanman lazım.
Yani ortalama e, beklediğimden az vereceğinizi zaten tahmin ediyordum. Çünkü rakip olarak görülebilecek bir menü kesinlikle.
Evet.
Yani sizin gelinleriniz bu menünün üzerine bir baklava açsın, kayınvalidem de on puanı hakkıyla versin.
Evet.
İnşallah.
İnşallah.
Peki. Ee,
Zaten hak niyet neyse onu vereceğim.
tabii tabii tabii. Şengül Hanım'dan gelecek şimdi puan. Ben biraz çekiniyorum bu puanla şimdi. Böyle çok beğenen iki hanımefendiden böyle geldi.
Evet.
Evet.
Bakalım daha çok eleştiren ve hemen hemen hiçbir şeyi tam olarak beğenmeyen Şengül Hanım'dan kaç puan gelecek?
Ki her şey olması gerektiği gibi olduğu halde beğenmedi.
Sürpriz.
Evet.
Buyurun Şengül'üm, siz de paylaşın puanınızı lütfen.
Evet hanımlar. Altı.
Kapatabilirsiniz.
Yani teşekkür ederim. Niçin teşekkür ederim? altı az bir puan benim için ama o kadar eleştiri yapıp o kadar şeyi beğenmedim deyip de altı vermeniz için teşekkür ederim.
Serpil Hanım daha çok beğendi.
Rica ederim.
Yani siz her şeyi çok çok daha fazla beğendiniz.
Evet.
Vallahi ben de sizden.
Sizin en az, yani siz kesinlikle yedi ya sekiz sizden
Siz verseniz beş o kadar şaşırmazdım Şengül.
Hem yorumumu yaptım hem de puanımı verdim.
kesinlikle bekliyordum. Sizden beklediğim puan o kadar.
Bak yedi diye şey yaptınız.
Şengül Hanım, sen hiçbir şey beğenmeyerek
Yani o kadar
Yani
ben daha düşük, yani hiçbir şey
eleştiriye, o
ha.
beğenmedin sen.
kadar eleştiriye yani sizden
Evet,
Beğendikleri de oldu canım.
beş bekliyordum.
çok el eleştiren kişi o.
Beğendiğim de oldu canım. Hepsini beğenmemezlik yapmadım. Masasını beğendim.
Tabii her şeyi beğenmek zorunda da değil yani
Tabii.
Yani.
ayrıca.
Ben neyini beğenmedim? Sadece çorbasını beğenmedim. Acı geldi diye tatlısını beğenmedim. Pilavını beğenmedim.
Enginar'a tuzlu dedik hepimiz zaten.
Evet.
Evet, onu kabul
Evet.
Yani tuz
Tamam.
ediyorum zaten, bir tık tuzluydu.
zehirliydi.
Sen ne yaptın? Sen on mu verdin yoksa?
Bu şimdi göreceğiz.
Sürpriz.
Evet.
Göreceğiz.
Son puan gelecek Tülay Hanım'dan. Buyurun Tülay Hanım, son puan da sizden gelsin.
Altı.
Altı.
Kesinlikle çok az, beklediğim puanların çok çok altında. Yani bu emeğime
Bence de.
Evet.
gerçekten yazık.
Bence de. Ee, sevgili Tuğba, eline emeğine sağlık. Gerçekten çok lezzetli yemekler sunmuşsun bize.
Teşekkür ederim.
Ee, Cuma günü tekrar bir araya geleceğiz büyük finalde.
Evet.
Üzülme, her şey daha yeni başlıyor. Ee, fena da puan almadım.
Yani ama
Ama tabii ki önümüzde daha bir dört gün var. Ee, sanırım yarın da Emriye Hanım, deminki konuşmalardan anladım değil mi?
Evet, evet. Aha, evet.
Geliniyle aramızda olacak. Peki bu akşam bizden bu kadar efendim. Herkese iyi akşamlar.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.